Ya sana bir uçağın 24.000 feet yükseklikte çatısını kaybettiğini söylesem?
Airliner with its fuselage ripped away in midair, and all but one aboard survived.
I personally thought we were all gone.
Ya da paraşütü açılmayan bir paraşütçünün 4000 fitten düşüp hayatta kaldığını. Bunlar sadece birkaç örnek. İmkansızın mümkün olduğu 14 ana hazır olun. Her biri bir öncekinden daha çılgın ve daha inanılmaz derecede şanslı. Ve önce canlı yayında kendi kayıp ilanına denk gelen bir adamdan bahsetmemiz gerek. Evet, 2013 yılında 73 yaşındaki Robert McDonough kaybolduğunda işler gerçekten tuhaflaştı. 16 saat süren bir insan avının ardından hala ondan hiçbir iz yoktu.
Behind us, you're looking at, that is Robert McDonough. We were doing our last live shot at the bottom of the hour, and we saw a gentleman just kind of walk up behind us, and he identified himself as Bob McDonough. Of course, wardens say he has dementia here, and he's been missing for the last 16 hours. But as you can see, members of the Maine Warden Service identifying him as Robert McDonough.
Vay be, şanslıydı ama bu adam pek öyle değildi. Çünkü o gün 16 yaşındaki kaleci Ivan Zaboski sahaya adım attığında evrenin onun için neler hazırladığını kimse tahmin edemezdi.
Goalkeeper was warming up with the youth team at FC Znamya Truda outside Moscow when he was hit by lightning and knocked unconscious.
Ama işin daha da çılgın tarafı şu ki sadece 3 hafta sonra Ivan hiçbir şey olmamış gibi tekrar sahadaydı. Evet ve muhabirler ona sorduğunda gerçek bir yıldırım tutacağı olmak nasıl bir histi diye sorulduğunda sadece yanık izini gösterdi ve nefes almanın zor olduğunu söyledi. Bu inanılmaz ama 2016'da bir adamın yanlışlıkla korkunç bir uçurumun yanından kayak yapması kadar çılgın değil. Devon Utah'ta pistlerde kayıyordu ve dağda sıradan bir günün tadını çıkarıyordu. Ta ki küçük bir atlayış olduğunu sandığı yerden kayıp 15 katlı bir uçurumdan düştüğünü fark edene kadar. Evet, Devon işi bitmişti ama derin kar, sırt çantası ve saf şans sayesinde mucizevi bir şekilde tek bir çizik bile almadan kurtuldu. Yani adam resmen bir 152 metrelik bir düşüş yaşadı ve ardından bir kayak pistini bulmak için tam 5 saat harcadı. Vay be, bu adam Devin gerçekten şanslı ama sıradaki kişi tam tersine lanetliydi. Çünkü hayatı boyunca tam 3 uçak kazasında yer aldı. Los Angeles'tan bir adam yıllardır her türlü uçakla uçuyordu ve bahsettiğimiz adam helikopterler, çift motorlu uçaklar ve hatta özel jetlerle uçuyordu. Ama daha ilk günden beri adeta ölümle dans ediyordu. 1999'da bir helikopteri zorunlu iniş yapmak zorunda kaldı. Ardından 2000 yılında küçük uçağı kuvvetli rüzgarlar yüzünden pistten çıktı. Üstüne üstlük neredeyse bir Boeing'e çarpıyordu ki uçaktan hiçbir güç olmadan ve neredeyse hiç zaman kalmadan yere doğru düşerken bir ağaca çarptı ve bir golf sahasına zorunlu iniş yaptı. Paramedikler olay yerine koşup adamı enkazdan çıkardılar ve hastaneye götürdüler. İşte o zaman gerçek ortaya çıktı. Evet, bu uçağın pilotu, kazadan arta kalan bu enkaz Harrison Ford'a aitti.
Batı Los Angeles'taki bir golf sahasında vintage bir uçağın parçalanmış hali vardı.
Well, that is what is left of Harrison Ford's vintage airplane pancaked on a golf course here in West Los Angeles.
Meğerse bu kazaya karışan kişi ünlü aktör Harrison Ford'muş. Yani demek istediğin Indiana Jones ve Han Solo'yu oynayan adam tam 3 uçak kazasından sağ çıktı. Vay be, demek ki gerçekten şans onun yanındaymış. Ama sıradaki kişinin şansı ipteydi. Çünkü Aaron Langworth sadece birkaç saniye içinde macera perestlikten hayatta kalmaya geçti. 2012'de Aaron Zambiya'da tatildeydi ve kendini Zambezi Nehri'nin 110 metre üzerinde bungee jump yapmaya hazırlanırken buldu. Bir köprüden atlayan 14 kişi daha önce başarılı bir şekilde atlayışlarını tamamlamıştı. Sıra Aaron'a geldiğinde ise aynı kaderi paylaşacak gibi değildi.
Safety arm, which actually snapped. And then I just remember opening my eyes underwater, seeing all this murky brown bubbly stuff, so you can't really see anything. It's like being in a washing machine. You don't know which way's up, which way's down.
Evet, 30 katlı bir binadan düşmüş olabilir ama Aaron sadece bir omuz çıkığı ve sırtında birkaç morlukla kurtuldu. Vay be, buna inanamıyorum. Hiç de şaşırtıcı olmayan şey ise bu denizci hayatta kalma hikayesinin tam anlamıyla çılgınca olması. Çünkü o adam yanlış zamanda, yanlış yerde duruyordu ve kafasına bir kurşun yedi. Aman tanrım, bu gerçek hayatta tam bir isabet işareti. Neyse ki o adam kask takıyordu çünkü takmasaydı bu tam bir felaket olurdu.
You all right? Yeah, my ears are ringing.
Askerlik falan boş. Adamın hayatta olması önemli. İnan ya da inanma. Daha da çılgın anlar geliyor. Mesela 24.000 feet yükseklikte çatısını kaybeden bir yolcu uçağı. Bir de asılı kalan bir tır sürücüsü. 4000 feet, yaklaşık 1200 metre yükseklikten paraşütsüz düşüp hayatta kalan bir kadın var. Evet, hepsini ve daha fazlasını konuşacağız ama önce biraz fazla hayat yaşayan birinden bahsetmemiz lazım. İş adamı Patak Ranga, Lamborghini'sini daha birkaç dakika önce kaza yaptı. 2014 yılının yağmurlu bir Eylül akşamı saatte 93 mil hızla otoyolda giderken kontrolü kaybetti. Yoldan çıkarak bir ağaca çarptı. Sonuç olarak arabası neredeyse ikiye bölündü. Ama en çılgını, arabasından indiğinde aracın gerçekten tam ortadan ikiye ayrıldığını fark etmesiydi. Evet ve normal bir insan gibi yardım çağırmak yerine P telefonu çıkardı ve sigorta şirketini aradı. Vay be, bu tam da alışılmışın dışında bir hikaye. Sidney Thomas'ın hikayesi de pek sıradan değil çünkü başına gelenler sadece kariyerine mal olmadı, neredeyse hayatını da kaybetmesine sebep oldu. 2024 yılında Sydney Clark Memorial Köprüsü'nde yarı kamyonuyla seyahat ederken aniden akıl almaz bir şey oldu. Bir pick-up kamyonet şerit değiştirdi ve onun şeridine girdi. Bu da çarpışma kamyonunun saatte 45 mil hızla köprüden aşağı düşmesine neden oldu. O anda Sydney'nin hayatı ince bir ipteydi çünkü onu yerinde tutan tek şey köprü kirişi olmuştu.
He hit me, and once he hit me, he took my suspension out.
Which meant that I can't, it didn't matter which way I turned the wheel, the truck was going to go whatever direction it wanted to go.
O andan itibaren Sydney, 30 metre yükseklikte, nehir üzerinde, tamamen hareketsiz halde 18 tekerlekli kamyonun içinde mahsur kaldı. Kamyonun hala sabit kalacağına dair umudu vardı. Eğer öyle olmazsa ve bir şekilde düşüşten sağ kurtulursa bile yüzmesini bilmiyordu.
I was like, I can't believe this, that I'm really hanging over the river. I was in shock. I was like, this is crazy.
Tek umudu birinin onu kamyondan çıkaracak olmasıydı ve bekledi de. Çünkü sonraki 45 korkunç dakika boyunca donup kaldı. Ta ki yardım gelene kadar.
Suddenly, Louisville firefighter Bryce Carden appeared, suspended in the air next to her window.
Sydney bir daha asla Clark Memorial Köprüsü'nden geçmeyeceğine yemin ediyor. Ama bakın, Sydney neredeyse hayatını kaybederken sıradaki adam gerçekten her şeyini kaybetti ve biraz şans olmasaydı ömür boyu hapis yatıyor olacaktı. Çünkü Juan Galan haksız yere mahkum edilince hayatı tamamen alt üst oldu. 2003 yılında 24 yaşındaki Juan Catalon, Los Angeles'ta genç bir kadının öldürülmesiyle ilgili olarak yanlışlıkla cinayetle suçlandı. Oysa o, alibi olarak kızının oyununda olduğunu söylemişti. Yani kızının yanında maçta bulunuyordu.
You guys have the wrong person. You're literally identical to this. That's not me. It sure looks a lot like you. That's not me.
Gece orada olduğu ve bunu kanıtlayan biletleri olmasına rağmen kendisi hayat boyu hapis cezasına çarptırıldı, çıkma umudu olmadan. Ama tamamen tesadüfen davayı tamamen çözecek bir şey keşfetti. O gece Seinfeld'in yaratıcısı ve komedyen Larry David hit dizisi Curb Your Enthusiasm'ın bir bölümünü çekiyordu.
By pure happenstance, comedian Larry David, the man who created Seinfeld, was filming an episode of his hit show, Curb Your Enthusiasm, that night. An even bigger coincidence, of the 58,000 seats, filming took place right alongside where Juan was sitting.
And on the probably the fifth tape, I think it was, Juan walked right into the camera shot, and the rest is history, as they say.
Evet, o gün maçta 58 bin kişi vardı ve Juan, Larry David'in yanına sadece birkaç adım mesafedeydi. Tam o anda kameraya yakalandı. Koridorda yürüyordu. Bu sadece onun söylediği yerde olduğunu tam olarak kanıtlamakla kalmadı. Aynı zamanda tartışılmaz bir delil oldu. Sadece 5 gün sonra hakim davayı reddetti ve tüm suçlamaları düşürdü. Sonunda gerçek suçlu bulundu ve Juan haksız yere suçlandığı için 320 bin dolar tazminat aldı. Gerçekten üzücü ama sıradaki adam tamamen şanslı. Tanışın Ron Hunt ile, namı diğer mucize adam. En kötü inşaat kazalarından birinden sağ kurtuldu. 2003'te Ron bir merdivenin üstünde bir şeyler delinirken çalışıyordu ki trajedi gerçekleşti.
Tam anlamıyla yere çakıldı. Önce ucu yere saplandı, sonra yere vurduğunda korkunç bir çatırdama sesi geldi. Yan tarafı paramparça oldu. Evet, Ron yüzüstü indi. 18 inç uzunluğunda bir matkap ucuna. Tam da başına gelebilecek en kötü senaryonun tanımı. Matkap ucu hala kafasına saplanmıştı. Ron hemen helikopterle hastaneye kaldırıldı ve acil ameliyata alındı. Orada çekilen röntgenler ve taramalar bir mucizeyi ortaya çıkardı. Matkap ucu göz çukurundan geçip beynine zarar vermek yerine beynini yan tarafa itmişti. Yani Ron kelimenin tam anlamıyla milimetrik bir farkla hayatta kalmıştı. Ron'un hikayesi gerçekten akıl almaz. Ona üzülüyorum. Şimdi ise Victoria Cheer'in hikayesi tam bir skandal çünkü bu kadının eşi onu akıl almaz bir şekilde öldürmeye çalıştı ve hayatta kalmasının tek sebebi şans oldu.
On a routine jump, both her main and reserve parachutes failed. At that moment, Vicky expected to die.
Rutin atlayış sırasında akıllara zarar bir plan yaptı. Karısının paraşüt iplerini aldı, makasla kesip iki ipi de kesti. Böylece paraşütünü açması gereken anda hiçbir şey olmayacak ve o ölüme düşecekti. İşte Victoria o anda 4000 fit yükseklikteyken kaderi çizilmişti. Çünkü o noktada başka çaresi kalmamıştı. Tam 60 mil hızla yere düşmek zorundaydı. Ama bir şekilde Victoria hayatta kaldı. Evet, inanılmaz bir şansla tam bir tarlanın ortasındaki bir çalının üzerine düştü ve düşüşünü kırdı. Düşüşü tam olarak hayatta kalmaya yetecek kadar yumuşaktı. Böyle bir düşüşten sonra iyileşmek için çok zamana ihtiyacı olması şaşırtıcı değildi. Bu süreç devam ederken polis olayı araştırmaya başladı ve hemen işin içinde bir gariplik olduğunu fark etti. Çünkü Victoria'nın eşini incelemeye başlayınca olaydan sadece birkaç gün önce eşinin hayat sigortasını yaptırdığını öğrendiler. Üstelik adamın DNA'sı Victoria'nın paraşütünde bulunmuştu. Tüm kanıtlar onun aleyhineyken başka çare kalmadı ve her şeyi itiraf etti. Paraşüt iplerini kendisinin kestiğini kabul etti. Victoria'nın paraşütünü atlayıştan hemen önce banyoda kesmesi sonucu derhal tutuklandı ve ömür boyu hapis cezası aldı. Bu adam gerçekten dibe vurmuştu. Harrison Ford ise daha da şanslıydı. Çünkü 2013'te tam 3 gün boyunca devrilmiş bir gemide okyanusun dibinde hayatta kalmayı başardı. Jason Ford adlı römorkörde aşçı olarak çalışıyordu ki bir anda devasa bir dalga geminin yanına vurup devrilmesine neden oldu. Bu felaket yüzünden gemi Atlantik Okyanusu'nun donmuş derinliklerinde 30 metre 100 fit aşağıya battı.
When I was in the toilet, then I saw a wave on the vessel. And suddenly I heard a voice saying, which is the bosun saying, "The vessel is about to capsize, the vessel is about to capsize." And the next thing I saw was the vessel that went upside down.
Kendini tamamen karanlık 4 metreküplük solunabilir hava baloncuğunda sıkışmış halde buldu. Burada 2,5 gün boyunca kaldı, sınırlı yiyecek ve çok az oksijenle hayatta kalmaya çalıştı.
When I was right there in the water, when I have access to nothing, right down inside the water, I thought of my family, thought of my mom, my brothers, my wife, I have access to none of them, no way to get to them. And I was right in the water and I know I'm going to die.
Hayatını kurtardı. Ne yazık ki diğer 11 mürettebat trajedide kurtulamadı. Kesinlikle şanslar aleyhlerindeydi ki birinin bile hayatta kalması mucizeydi. Adam canlı çıkmayı başardı, gerçekten şanslıydı. Ama daha da çılgın olan şey bu çocuklar ve antrenörleriyle başlarına gelenler.
A dozen members of a youth football team and their coach are missing.
Thought to be trapped in an underground cave.
Every minute is important.
Neredeyse hayatlarına mal oluyordu. Çünkü hepsi mağaranın derinliklerindeyken beklenmedik şiddetli yağmur ani sel baskınlarına neden oldu ve tek çıkış yollarını kapattı. Yemeksiz ve sürekli yükselen su seviyeleriyle daha da derinlere, dağın içine ilerlemek zorunda kaldılar. En sonunda kendilerini mağaranın girişinden 2 milden fazla uzaklıkta bir sarkofakta mahsur buldular. İşte bu noktada dışarı çıkmaktan başka seçenekleri kalmamıştı. Mağara duvarlarının dışında şimdiye kadar yapılmış en büyük uluslararası kurtarma operasyonlarından biri başlamıştı. Bahsettiğim şey 100'den fazla dalgıç, 2000 asker ve 10.000'in üzerinde gönüllüydü. Dünyanın dört bir yanından gelen gönüllülerle birlikte kötüleşen hava koşulları ve karmaşık tünel ağı nedeniyle onları kurtarmak kolay olmayacaktı.
Relentless rain is jeopardizing an already risky operation.
They believe that there has been flash flooding inside.
The desperate race now is to find another way in.
9 gün boyunca içeriden başka bir çıkış yoktu ve kimse çocukların hayatta olup olmadığını bilmiyordu. Ta ki İngiliz mağara dalgıçlarından oluşan bir ekip inanılmaz bir keşif yapana kadar.
We are coming. It's okay. It's okay. Many people are coming.
Çok sayıda insan geliyor. Evet, onları bulmak savaşın sadece yarısıydı. Dışarı çıkarmak bambaşka bir zorluktu. Görüyorsunuz, kurtarma ekipleri tünellerde ilerlemek konusunda büyük zorluk yaşadı.
Thailand, where a former Thai Navy SEAL has died during rescue operations.
It's raised serious doubts about how they'll get the 12 boys and their coach out alive.
Dalış maskeleri taktırarak baygın bedenlerini tünellerden tek tek taşıma planı yapıldı. İmkansız görev şimdi inanılmaz göreve dönüştü. İşte bu operasyonun tüm katılımcılarının sabırsızlıkla beklediği an, çocuklar çıkıyor ve Temmuz ayında 1988'de Aloha Airlines 243 sefer sayılı uçuşu Maui'de Kahului Havalimanı'na acil iniş yaptı.
On April 28, 1988, Aloha Airlines Flight 243 makes an emergency landing at Kahului Airport on Maui.
Bir patlama yaşandı, uçak tümüyle sallandı ve herkes korku içinde kaldı. Çünkü uçağın tavanından tam 18 tonluk bir parça aniden söküldü ve kabinden 300 mil saat hızla esen rüzgar yolcuları hayatları için tutunmaya zorladı. Bir yolcunun dediğine göre
I heard an impact, looked up, and I saw that the plane was falling apart up in the front. Thought we were done.
Thought this was it because from my angle I only saw sky.
I noticed that right next to my feet was just an Was the area, and I could see the ocean below.
Kokpiti uçağın geri kalanına bağlayan tek şey yerdi ve o an yer aniden kopacak gibiydi. Pilotların acil iniş yapmaktan başka seçeneği yoktu. Tüm yolcular mucizevi bir şekilde sağ kurtuldu ama maalesef herkes şanslı değildi.
Flight attendant Claribel C.B. Lansing was sucked out of the plane. She had been with Aloha Airlines for 37 years.
Uçaktan dışarı çekildi. Aloha Hava Yolları'nda tam 37 yıl çalışmıştı. Evet, o gün uçakta bulunan 95 kişiden sadece biri hayatını kaybetti. Soruşturma sonrası gövde üzerindeki fark edilmeyen çatlakların çatının kopmasına neden olduğu anlaşıldı.
Mostly skill and partly luck. A major disaster averted. Certainly a day people in Hawaii won't ever forget.
Vay canına! Bu gerçekten inanılmaz ama şansla hiç alakası olmayan bir şey daha var. Bu videoya tam şimdi tıklaman lazım.